Gidip çocuğuna şey aldırma. Mısır şuruplu yedirme. Astım, alerji, şeker hastası olmasın. Helal bölgeli Kastamonu'dan Maranki markasıyla tamamen sertifikalı ürünlerimiz sizler için. Daha ne yapalım size? Daha ne yapalım? Evet. Gördüğünüz gibi burada ürünlerimizle, yöresel ürünlerimizle gördüğünüz gibi ürünlerimize devam ediyoruz. Ve yine aynı şekilde sağ ol. Müsaade eder misin? Şöyle geçelim. Tabii pazarımızdan sonra da gördüğünüz geldiğinizde burada içeride tamamen besin destek ürünleri, tamamen şuruplarımız, helvalarımız burada gördüğünüz gibi yine aynı şekilde İyot sizler için yeni ürünümüz karabürver. B12, bakın B12 folik asit. Yine gidip o kolonyalarla uğraşmayın. Gümüş suyumuz yine burada. Evet, çocuklarınıza yine bir helva. Bakın. Bu helva ne? Şeker hastaları bu helvayı yiyebilir. Bu lokumu yiyebilir. Mahrum etmeyin insanlar. Peki ne bu? Hurma suyundan yapılmış. Tamamen şeker yerine hurma suyu kullanılmış lokumlarımız. Bakın burada insanlık için olağanüstü bir şey. Üzüm çekirdeğinden yapılmış. Bakın görüyorsunuz burada. Öğütülmüş üzüm çekirdekli helvalarımız. Cumhuriyet tarihinde böyle bir şey yok. Evet. Al lokumunu, kahveni yap, bir de bunu ye. Şifa olsun. Ya daha sizin için ne yapalım? Bakın bu ülkeye 750 tane ürün ektik ya. Ürettik, ağaç diktik. Bu ülkede insanın kıymeti yok. Bu ülkede sırtını ya bir siyasi partiye, ya bir cemaata, cemiyete dayayacaksın ya da mason kuruluşları arkanda olursa ne ala. Onun dışında olanların da nasibi olan geliyor, şifayı buluyor. Çok şükür biz Allah'a dayandık. Resulullah'ın yolunda, onun emirleri doğrultusunda eğilmeden, bükülmeden doğruları söylemeye devam ediyoruz da devam edeceğiz. Bu ülke bizim. Diyorsunuz yok şarküteri ürünlerimiz yok. Gel işte burada gördüğünüz dünyada ya bu ülkede bir tane üzüm sirkesi vardı 5 sene önce. Nerede bu devlet? Nerede Tarım Bakanlığı? Nerede yetkililer? Hani nerede bu bilim adamları ya? Kardeşim sen niye burada böğürtlenin sirkesini yapmadın prebiyotik olsun? Neden kuşburnu sirke yapmadın bugüne kadar? Neden? Ya kiraz sirkesini niye yapmadın? Bak elmayı ilk defa biz yaptık ya. Al şu alıç sirkeni. Al şu alıç sirkesi. Dağlar alıç dolu. Kalp damarı düzeltecek. Niye yaptırtmadın? Niye teşvik etmedin bunları? Neredesin Tarım Bakanlığı, yetkililer? Gidip kredileri bilmem nerelere vermeyin.
Yok tıbbi nane ektirdim, kredi veriyorsun. Adam traktörü alıyor, naneyi tarlada bırakıyor. Bal yaptıracağım diyorsun, traktörü alıyor, bal meydanda kalıyor. Uyanın artık, devleti soyuyorlar. Devlet soyuluyor, soyuluyor. Hayvancılık yapıyorum diyor, devlet soyuluyor. Uyanın artık. Bu milleti aptal sanmayın. Al kekik suyunu ya, koronadan öldüm diye düşünme. Al şu kekik suyunu iç, düzel, düzel. Efendim koronaya ilaç bulunuyor. Göstereceğim şimdi ilacı. Al şu kekik suyunu iç, koronan düzelsin. Patır patır ölme bak burada. Sana limonun sirkesini yaptım. Karaciğerine enginarın sirkesini yaptım. Böbreğine sana gileborunun sirkesini yaptım. Daha sana daha ne yapayım? Bak sana burada uluslararası sertifikalı. Bak burada. Bak gel gör burada. Uluslararası sertifikalı. Uluslararası sertifikalı burada getirdik. Tamamen yöresel ürün. Tam 120 tane burada şöyle yap bak, şöyle şuradan başla. Bak siyaz bulgurundan, orijinal mercimeğinden, kabuklu pirincinden, nohutundan, hepsi griçkasından. Burada gördüğün bütün ürünlerin biber makarnası, nohut makarnası, kapya makarnası, kırmızı mercimek makarnası, nohut makarnası, burgu makarnası, yeşil mercimeğin makarnasını senin çocuklarına makarna yaptım ya. Çocuklarına makarna yaptım senin çocuklarına. Bak evinde kek yapasın diye sana burada özel bebeğine bak mama yaptım senin burada. Bak bebek irmikleri yaptım bak burada. Bütün bunları yaptım sana getirdim. En büyük şey susam getirdim sana. Sütten 10 kat fazla kalsiyum. Al şu susamı kullan. Menopoza girdiğin zaman bu susamla şifa bul dedim ya. Gel bak kimse yok burada. Hepsi karşıdaki bilmem ne marketin önünde. Zincir marketin önünde zehirleniyorsun. Gel bak buradaki şeyle şu tahin 55 lira, orada 45 lira mısır şurubundan yapılmış. Aklını kullan, akıllan, düşün. Fikret, zikret ya. İnsan düşünür, hayvan düşünmez. Hayvan bile düşünüyor, gidiyor mısır şurubu kullanmıyor ya. Hayvan mısır şurubuna konmuyor. Sen insan bilincine çık artık. Hayvandan insan bilincine çık. Mısır şurubundan ürünler alma. Arı konmuyor. Margarini karınca yemiyor. Akıllan artık.
Onlar hayvanlardan daha aşağıdırlar diyor. Görmez, susmaz, konuşmaz. Vicdanı yoktur onların diyor. Onlar haksızlık karşısında susarlar diyor. Onlar hayvanlardan daha aşağıdır. İnsanlar ve cinleri yarattım. Pek çoğu hayvan gibidir. Hatta daha aşağıdır. Onlar gafillerin ta kendileridir. Araf suresi 179. İnsan bilincine çık, insan gibi yaşa. Bak otla yaşa, sana pahalı yaşa demiyorum. Düşün. Allah sana korona yollamaz, seni kanser etmez, seni kısır etmez, seni kör etmez, seni felç etmez, seni şeker hastası yapmaz. Sen Allah'ın verdiği aklı kullanamadın, düşünemediğin için, farkında olamadığın için gidip o mısır şurubunu aldığın için, o margarinli gıdaları yediğin için böylesin. Allah adalet eder. Bil ki sevdiği kulusun yine. Efendim koronaya çare bulunmamışmış. Ya nasıl bulunmadı? Koronaya çare var bak. Koronanın çaresi ne burada? Evet. Bulsak ürünümüzü bulacağız inşallah. Bulacağız. Evet. Burada. Evet. Bir tane kalmış. Bakın. Çinliler, elma da elimde, demin ısırdım, onun için Amasya elmamı bırakmıyorum. Yavşan otu buradan ilan ediyorum. Hani ilaç bulundu, bulunuyor, bulduk, bulacağız diyorlar ya. Kardeşim Çinlilerin kullandığı pelin otu. Veronica bakabunga 500 çeşittir Anadolu türü. Yavşan otu, acı otu halk dilinde al. Bak burada bu pelin otunu aldık. Sizler için ekstratını çıkardık. Al bunu kullan, 4 günde negatife dönüyor mu bir dene. Buradan Sağlık Bakanlığı'na da yetkililere, bilim kurulu diye o bilim kuruluna sesleniyorum. Kardeşim bir gel incele bunu, bir bak ya. Alman inceledi, Alman Tarım Bakanlığı. X5S6 olarak ürünümüzü Almanya Berlin Tarım Bakanlığı'na yolladık. Eczanelerde ilaç gibi satılabilir diye ruhsatını aldık. Almanya Frankfurt merkezimiz başta olmak üzere Avrupa Birliği'nde en çok satan ürünümüz neymiş? Yavşan otu, ısırgan, zeytin yaprağı gibi 9 tane bitkinin ekstratı, yeşil çayın kateşini, spirulina, yosun, onun dışında zeytin yaprağının oloropini, hepsi içinde. Al bunu bir kullan, bir dene, patır patır ölme. Yazık, aklını kullan. Kedi bile hastalandı mı gidiyor dışarıda otunu yiyor. Nedir otu? Kedi otu, valerian. Ya kedi kadar aklın varsa bir de otlardan istifade et. Bakma sen bu masonların, bu devletlerin, bu dış güçlerin, küresel sermayenin oyunlarına gelme. Al gümüş suyu.
Kullan. Gümüş suyunu koronada kullan. Bak kurkumin dünyada ilk defa zerdeçalı getirdik, zerdeçalı sıvı olarak 3 fazla sizin için ürettik. Kullan. Bu 3 tane yavşan otu, zerdeçal, gümüş suyunu kullan. Gel bakalım korona oluyor musun? Olmazsın kardeşim. Biz olmadık. Bak benim 3 çocuğum var, eşim var. Bak bu kurumda 50 kişi çalışıyor. Hiç kimse olmadı. Niye olmadı? Sadece şunun enerjisi bile sana yeter ya. Bak burada geven dikeni, al bunu iç. Akciğerlerin ilacı bu. Oku, araştır. Teşvik et bunları. Bu ülke ne zaman demokrasi ve insan hakları ve insana kaygı duyacak biliyor musunuz? İşte şu gördüğünüz geven dikenini, geven otunu ne zaman ki insanlığın hizmetine sunulacak? Doktorlarımız, Tarım Bakanlığı ve devletimiz onaylamıştır bunu, Tarım Bakanlığı. Hastalarımıza tavsiye edilip devlet bunları ödeyecek. Biliniz ki bu ülkede o zaman insan hakları ve demokrasi ve insana kaygı var demektir. Bunun dışında ilaç tröstlerinin kontrolünde, küresel sermayenin oyunu içinde böyle yaprak nasıl ki rüzgarın önünde gider, böyle gideceksiniz. Allah'ın verdiği ömür uzamaz. Ama verilen ömrü kaliteli dik yaşamak mümkün. Hepinizi her cumartesi gün Topkapı'daki Kozmik Yaşam Merkezi'ne, Pazar Tekke'de ve organik pazarımıza bekliyoruz. Akşam 19'a kadar buradayız, sizlerleyiz. Bir kahvemizi içmeye, bir çayın, bitki çayımızı içmeye davet ediyoruz. Taklitlerimizden sakının. Uydu kanallarındaki hiçbir yayın bize ait değildir. Allah onların nesillerini kurutsun diye beddua etmek istemiyorum. Burada gördüğünüz şu sahte reklam, Mahmut Tuncer Show gibi gıdaların 7 defa mahkemeye verdik, 8 defa soruşturma açtırdık. Bu kanunlar maalesef hırsızların, namussuzların, arsasızların arkasında. Mahkemeye suç duyurusu diyoruz, RTÜK'ü kapat diyoruz, RTÜK'ü atıyorlar. RTÜK diyor, insan hakları diyor, basın özgürlüğü diyor. Ben buradan zencefil öskürüğe iyi gelir diyorum, 90 bin lira ceza yazıyorlar. Adam sahtekarlıkla ölebilirsiniz diyorum. Hiçbir işlem yapılmıyor bu ülkede. Yapacak bir şey yok. Akıl edeceksiniz, fark edeceksiniz. Bizim dünyadaki tek yerimiz İstanbul Topkapı Merkezi, Kastamonu Nasrullah Meydanı, Almanya Frankfurt şubemiz ve Üsküdar mağazamız ve Maranki alışveriş sitelerimiz dışında hiçbir yerimiz yoktur. Hepsi yalandır, sahtedir. Vicdanınız varsa suç duyurusunda bulunun. Yeni yerimiz Yalova şubemiz şu anda açılmıştır. Yalova Termal yolundaki Ahmet Maranki Kozmik Yaşam Merkezimiz açılmıştır. Bayilikler verilmektedir, franchisingler verilmektedir.
İnşallah yakın zamanda Berlin'de bir şubemiz düşünülmektedir. Adana, Antakya gibi şubelerimiz de en kısa zamanda hizmetinizde olacaktır. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı iş görenlerinizdir. Evet, dükkanımızı şöyle bir gezelim.